Demek bugün ilk iş günün. Seni müşterilerimizle tanıştırmış mıydık?
Müşterilerimiz? Castrol mü bu? Bu da mı Castrol? Bu da mı Castrol? Bu da mı? Bu da mı Castrol? Bu da mı Castrol? Bu da mı Castrol? Bu da mı? Castrol? Castrol. İlerlemenin olduğu her yerde.
İlk kuponunda beş yüz T L'ye varan bonus Tuttur'da. Hemen üye ol, kazanmaya başla.
Murat abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk Anıl.
M L M's'te yeni bir haftayla karşı karşıyayız abi. Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür, sen?
İyiyim abi, ben de çok teşekkür ederim. Abi videolara geçmeden isterseniz tişörtlerimizi duyurabiliriz.
Evet, bugün konulardan biri de, ben beğendim bunu çok ya. Sen beğendin mi?
Bence gayet şık.
Değil mi? Bora Dündar bunu giyecek bundan sonra. S G A. Bunu da inşallah e, Hamza Kale bir LeBron'cıdır. Bu da çok şık. M V P. E, bugün de iki tişörtümüz var. Şimdi biri N B A takımı, e, diğeri de N C A A takımı. Bu takımın şu anda en büyük yıldızı bu üniversiteden mezun. Ve bu takım e, Doğu yakasını son yıllarda domine ediyor diyebiliriz. Bu oyuncu da bir türlü M V P yarışında e, yabancıları geçemiyor ama hep oralarda.
O zaman bu oyuncuyu değil abi, takımını ve üniversitedeki takımını soruyorsunuz.
Tabii tabii. Üniversite N C A A takımını ve N B A takımını.
Yani bence gayet kolay ipucular oldu.
Evet.
İnşallah da izleyicilerimiz bulabilir diyelim ve hızlıca abi videolarımıza geçebiliriz. İlk video Stephen Curry. Yani herhalde faul olması için, faul çalınması için Curry'nin kanaması, bir yerine bir şey olması gerekiyor.
Yani şimdi e, belki soyadından yırttı ama yani bu direkt çok net bir faul. E, işin ilginç tarafı, yani daha az sert bir faul yapsa büyük bir ihtimalle e, Curry çalınırsa tabii üç artı bir atacak. Çünkü top e, çemberin içinden çıkıyor bu pozisyonda. Yani e, hep derler ya yıldız oyuncular korunuyor. Herhalde Sabonis'i de büyük yıldız olarak sayıyorlar ki.
Belki babası zannettiler bir anda. <laughs>
<laughs> Ama e, Yani Curry'e yapılmış müthiş bir saygısızlık.
Burada silindir falan hiçbir şey bırakmıyor yani Sabonis.
Hiç direkt bodoslama baksana. Yani e, aktif olan oyunculardan e, sadece, daha doğrusu N B A tarihinde bile öyle, James Harden'dan daha az üç artı bir basketi bulmuş. Dame de sıralamada beşinci ama burada öyle bir giriyor ki Sabonis, yani üç artı bir için hiç şansı kalmıyor.
Abi isterseniz bir sonraki videomuza geçebiliriz. Bir sonraki videomuz Castrol'le haftanın performansı zirveye taşıyan hareketi olacak. N B A resmi partneri Castrol'le haftanın performansı zirveye taşıyan hareketi Coby White'tan geldi. Burada Wemby'yi bayağı bir pişman ediyor diyebiliriz Coby White.
Evet. Wemby biraz geç fark ediyor ama hemen bundan önce de e, yine Wemby'nin kapattığı e, bir yerde çok önemli bir turnikesi var. Yani sadece bu smaçla, yalnız bu maçın son çeyreği e, Wemby bayağı enerjisi düşüktü. Ko- evet, Coby White da bu saçlarla nasıl uçuyor onu da anlamış değilim.
Çok düşük viteste oynadı maçı. Bir tane maçta da e, Coby White'ın turnikesini kesmişti Wembanyama. Onun da intikamı olmuş oldu aslında.
Evet. Maça da noktayı koyuyor.
Çok da şık bir smaç gerçekten. Bir daha bu smaçları kısalar yapınca her zaman daha estetik oluyor. O da güzel bir görüntü katmış Wembanyama ile postere.
Nate Robinson yani.
<laughs> Tabii genelde o bilinir bu smaçlarla.
Birkaç tane daha yapması lazım. Wemby gibi uzunların üzerinden o zaman.
Abi sıradaki videomuz Oklahoma City Thunder'dan geliyor. S G A blokluyor. Devamında da Isaiah Hartenstein pozisyonu bitiriyor ama hani tam bu sezonki Oklahoma City Thunder'ı özetleyen bir sekans diyebiliriz.
Evet, savunmadan buldukları enerji ve pozisyonu S G A her şeyi yapıyor. Yani kendi de atabilirdi. Geri koşuyor. Tatum'u blokluyor. Ondan sonra da Hartenstein'a müthiş bir asist yapıyor. Burada çok rahat Al Horford var karşısında zaten. Ee, orta mesafe şutu da oradan çok sever. Çok rahat atabilirdi ama burada esasında geri koşması, Celtics'li oyuncunun kim olduğuna bakmadan topu kesmesi. Burada da e, yani kendi dengesini korumak için bence Derrick White'a öyle e, ne diyeyim iniş yapıyor. Sonra da zaten gitti Derrick White'la konuştu Hartenstein. Oklahoma City Celtics'e hiç acımadı.
Bir daha bir tabii bütün metriklerde savunma kısmında Oklahoma öne çıkıyor ama hani sahada izlerken tam bir savunma takımı gibi de gözükmüyorlar. Aynı zamanda hücumda da özellikle S G A merkezde olmak üzere çok verimliler. Orada Hartenstein'in gelişinden sonraki perde kalitesi, kısalara alan açması da çok değerli oldu.
Top dağıtımı Yani ikinci bir merkez oldu orada. Bakalım Holmgren geri gelince dört gözle bekliyorum. Yani ikisi yan yana tutarsa müthiş olur. Yani tabii ki bütün maçı öyle oynatmaz ama
Tabii Hol- bayağı bir alan sağlayabilir. Holmgren'ın şutunu da sokarsa o bölümlerde mesela.
yani S G A kırk sayılara falan çıkabilir.
Ama abi her zaman bence izlemesi çok keyifli bir takım olacak Oklahoma bu çekirdeğiyle beraber.
Çok. Kesinlikle katılıyorum.
Abi sıradaki videomuzdan önce ufak bir hatırlatmam var. İsterseniz onu yapayım. N B A heyecanı Tuttur'da yaşanıyor. Basketbolun zirvesi N B A keyfi canlı yayınlarla Tuttur'da. Üstelik ilk kupona özel beş yüz T L'ye varan bonus fırsatıyla diyelim. Sponsorumuz Tuttur'a da teşekkürlerimizi sunalım. Abi sıradaki videomuza geçebiliriz isterseniz. Cade Cunningham ve resitali.
Valla altıncı adam ödülü belli diyoruz. Ee, Overtime'da da konuştuk galiba. Overtime mıydı? Ee, Most Improved Player da bence belli. Yani Cade Cunningham yine e, erken N B A'ye gelmiş. E, işte atletik, skor yapan ama e, takımını çok yukarıya taşıyabilecek bir oyuncu gibi gelmiyordu bana. Ama bu sene beni yanılttı. Hakikaten yani e, Detroit de öyle.
Ki All-Star olmayı hak ediyor bence Cade Cunningham bu sene.
Yani yüzde yüz, hele Doğu'da yüzde yüz hak ediyor. Ee, sayıda kariyerin en iyisi, reboundda kariyerinin en iyisi, asiste kariyerinin en iyisi, üçlükte kariyerinin en iyisi. Yani yüzde otuz yedi nokta yedi üçlük yüzdesine kadar e, çıktı. Bundan önceki iki sezon e, otuz bir maç kazanmış Detroit şu anda on sekiz galibiyeti var. E, ayrı ayrı o sezonlardaki galibiyet sayısını da geçmiş durumdalar. E, vallahi helal olsun Cade Cunningham'e.
Bir de burada bence abi Bickerstaff'in katkısı da çok büyük. Bickerstaff genelde şöyle bir koç. Hani o iddiasız takımları belli bir seviyeye çıkarma konusunda özel koçlardan bir tanesi. Belki daha üstüne çıkaramıyor takımları ama o aradaki takımlar için müthiş bir geçiş koçu bence.
Kesinlikle Nate McMillan ve o.
Evet, yani takımları
Yani kötü bir takımı al, e, saygı görür hale getirsin ama
sonra da daha üst segment bir koç da belki değiştirebilirsiniz.
orada e, tıkanıyor nedense.
Abi sıradaki konumuza geçebiliriz. Sıradaki konumuz da aslında e, bir takım özelinde olacak. Orlando Magic. Tabii ki çok önemli eksikleri var şu anda Orlando'nun. Zaten Banchero erkenden sakatlandı ama Franz Wagner de sezona müthiş girmişken bir sakatlık yaşadı. Buna rağmen Orlando'nun bileği zor bükülüyor.
Vallahi e, dört tane oyuncu, e, şöyle söyleyeyim sana. E, En skorer dört oyuncu. En çok asist yapan üç oyuncu. Ee, savunma bölümüne hiç gelmiyoruz. Orlando'da şu anda Houston'ın önüne geçti savunma verimliliğinde. Ee, Oklahoma City'nin arkasından. Şimdi burada ben Knicks'i esas konuşmak istiyorum. dokuz maç arka arkaya kazandıktan sonra son üç maçını kaybetti. Tamam, son maçta Karl Anthony Towns yoktu ama e, o da sakatlanmadan önce oynadığı son üç maçta e, ortalama otuz dokuz dakika oynadı. Yani Thibodeau'nun e, sezon ortalaması da otuz dört nokta altı. Yani Cat başarılı oldukça Cat'in dakikaları da artıyor. Cat, Cat'in şa- e, sakatlanma şansı da. Ve dört gecede üç maç.
Yani sanki Orlando'daki sakatlıklar New York'ta varmış gibi bir rotasyon kullanıyor orada Koç Thibodeau.
Yani e, şey hiç yok. McBride da yoktu. Sadece Cat değil. Ama rotasyon genişliği hiç yok. Ve Knicks e, en iyi hücum eden takımlardan biriyken, bu arada Orlando'da son çeyrekleri en iyi savunan takım. Ama o kadar eksik var ki e, ilk kez yüz sayının altında kaldı New York Knicks e, bu sezon ve ilk kez de arka arkaya üç maç e, kaybetti. Orlando bu kadar sakatlığa rağmen Doğu'da dördüncü, iki buçuk maç Knicks'in gerisinde, Bucks'ın da iki buçuk maç önünde. Mo Wagner zaten sezonu kapattı. Ee, yani bu tür takımları ben Orlando'yu seyrederken zevk almıyorum o kadar. Ama e, takdir ediyorum. Yani bu kadar sakat, bu kadar önemli parça, bu kadar ana parça ve gidiyorsun ne olursa olsun e, Knicks'i Madison Square Garden'da yeniyorsun.
Ya doğal olarak onlar hani kendi oyunuyla değil de rakibi bozarak maç kazanıyorlar.
Evet.
O da biraz seyir zevkini düşürüyor aslında ama ya bu da bir koç başarısı neticede burada olmaları.
E, kadrodaki e, kaliteye göre e, bence doğru alınmış bir karar. E, evet bu sene daha iyi oynuyor ama e, yani Jalen Suggs o kontratı hak edecek mi sonunda? E, biraz zor gözüküyor bana.
İsterseniz son videomuzda abi bölümümüzü kapatabiliriz. Trae Young'ın maça damga vurduğu an.
Ha. Ya herkes çok şaşırdı sanki ama Trae Young e, bu atışları ben eminim ki e, antrenmanda çalışıyor. Çünkü çok rahat attı. Zor olmasına rağmen, zor pozisyon olmasına rağmen.
Bir ara All-Star Rising Stars maçında da bunları deniyorlardı Doncic'le beraber karşılıklı.
E, Jazz topu kullandığında kaç saniye var yirmi dört saniye süresinde acaba? Yani burada tabii biraz bir saniyeye yakın bir süre daha e, geç atılsa top, burada da neredeyse kaybediyorlardı zaten. E, yeterli süre kalmayacak. E,
Ya Trae Young da tabii ki bu sezon e, bence bayağı bir övgü hak ediyor abi. Hem takıma bıraktığı alan hem liderlik ettiği dönemler zaman zaman. Onun da All-Star'da belki ilk beş başlama ihtimali var zaten Doğu'da. Çok da iyi bir performansa imza atıyor.
Valla o da kafa yapısını biraz değiştirdi. E, çok da iyi oldu. Yani şu, şu açıdan iyi oldu. E, hep müthiş istatistiklere sahip ama takımını belli bir seviyenin üzerine çıkaramayan bir oyuncu görüntüsündeydi. Bu sene o kadar e, sakata rağmen e, Atlanta hala playoff'larda iddialı.
O zaman ağzınıza sağlık abi. M and M's'te bir haftanın daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.